Kadın, kadın lazım. Üremem lazım, çoğalmam lazım. Mağarama kadın götüreceğim.
Aha, şu kadın nasıl? Var ya, bir sürü çocuk doğurur. Avlanmana da yardım eder ha.
Doğru. Hey kadın dur. Gel benimle, mağarama gidiyoruz.
Aa, salak mısın be? Bıraksana kolumu. İmdat, yardım edin, kimse yok mu?
Gelsinler, kimse engel olamaz. Yardıma gelen herkesi döveceğim. Sen benimsin.
Ne kadar güçlü ve cesur bir erkekmişsin. Beni mağarana götür koca adam.
Selamlar. O kadar güzel görünüyorsunuz ki hayran kalmamak elde değil.
Teşekkürler. Gördüğünüz her kadına böyle yavşar mısınız?
Hayır, ben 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 sadece sizden etkilendim ve iltifat etmek istedim. Tanışabilir miyiz?
Tanışalım. Mesela evin ve araban var mı? Ne kadar maaş alıyorsun?
Ben ismimi falan sorarsınız diye düşünmüştüm ama bu sorular biraz saçma olmadı mı?
<laughs> Hangi devirde yaşıyoruz ayol? Paran yoksa vaktimi boş harcayamam. Hadi başka kapıya.
Oo, afiyet olsun paşam. Güzelce doyurdun mu karnını?
He, doyurdum, ne olmuş?
Akşama av bulamayıp aç kalırsak anlarsın ne olduğunu. Hiç planlı hareket etmiyoruz, hiç.
Plan ne ya? Ne güzel hayattayız. Yaşıyoruz işte.
Ya millet, kimin eli kimin götünde belli değil. Herkes kafasına göre vur patlasın, çal oynasın takılıyor. Ne bir düzen var, ne bir birliktelik var. Geçen gün dağın dibindeki Neandertallere baktım. Onlar bile lider seçmişler. Hepsi onun sözünü dinleyip birlikte hareket ediyor. Adamlar bizden en az on yıl önde. Bir şeyler yapmamız lazım. Böyle giderse bizi piyasadan silerler. Haberiniz olsun. Bizim acilen güçlü bir lidere ihtiyacımız var.
E, lideri nasıl seçeceğiz?
Ne bileyim ben. Lider olmak isteyenler ölümüne kapışsın. Hayatta kalan lider olsun.
Mantıklı.
Kanka seçimler yaklaşıyor. Kime oy vereceksin? Karar verebildin mi?
Yok kanka, daha belli değil. Hepsinin vaatlerini bir dinleyelim de sandıkta karar vereceğim ben.
Yahu ne vaadi ne sandığı gençler. Eskiden yağ kuyrukları vardı. Hastanelerde sıra bekliyorduk. Fırın bile yoktu. Yiyecek ekmek yoktu be. Siz hiçbir şey görmediniz tabii. Hey hey. Tuzunuz kuru tuzunuz. Bizim bir tane liderimiz var, o da belli. FETÖ'cü müsünüz lan yoksa siz? Ulan Mahmut, yine işlerden kaytaracağım diye saçma sapan icatlarla uğraşıyorsun değil mi?
Öyle bir şey yapıyorum ki bu buluş bütün insanlığı değiştireceğiz. Çağ atlayacağız, çağ.
Yok ebesin Mahmut. Hadi başımıza icat çıkarmadan şu hayvanı taşımama yardım et. Sürükle sürükle canım çıktı yahu.
Ben de tam olarak bundan bahsediyorum. Yapacağım tekerlek sayesinde istediğimiz her şeyi zorlanmadan taşıyabileceğiz. Bak şimdi sistem tam olarak şöyle işliyor.
Şimdi efendim bu icat sayesinde üst kısımdan soktuğumuz papaz eriği kutunun içinde bulunan zemzem suyu mekanizmasıyla yıkanarak aşağıdan imam eriği olarak çıkıyor.
Gerçekten muazzam. Böylesine hayırlı bir işe imza attığınız için sizi tebrik ederim.
Bu daha hiçbir şey efendim. Henüz plan aşamasında olan o kadar çok projemiz var ki yeter ki siz milyon dolarlık maddi desteğinizi bizden esirgemeyin. <laughs>
Sizin gibi yetenekli gençleri gördükçe gururdan gözlerim yaşarıyor efendim.
İşte burada. Lan Mahmut, günlerdir bu hayvanın izini sürüyoruz. Bir yakalayamazsak onun yerine seni kesip yerim, haberin olsun. Sonuçta o da Mamut, sen de Mamutsun. <laughs>
Abi gözünü seveyim biraz ciddiye al şu işi. Tek saldırı şansımız var. Iskalarsak biz onun akşam yemeği oluruz. Dümdüz eder vallahi bizi.
Yok be oğlum, sen rahat ol. Ruhu bile duymayacak. Sinsi bir hayalet gibi avlayacağım onu.
Hay yapacağın için. Abi bize doğru geliyor. Abi bir şey yap.
Of, midem kazındı kanka. Yemek mi sipariş etsek ya?
Yemek mi? Para mı var a**ayım?
Merhaba, Random Animasyon'a destek olmak için kanalımıza abone olabilir, yorum ve beğeni atabilirsiniz.